Bugün makyajımı abim yapıyor. Bakalım prensese mi döneceğiz yoksa maymuna mı?
Oo, bana güveniyor musun?
Güveniyorum.
Kendime güvenmiyorum.
Yalan söyledim.
İstediğim rengi seçiyorum şu anda.
Hiç bakmıyorum. Umarım güzel. Parmağınla mı sürüyorsun?
Evet.
Yani. O ne? Çok komik.
Gözünü çıkartacağım. Oluyor oluyor.
Üflemeleri de biliyor. Burnuma da sür. Ne için sürüyorsun? Sanki tuvale resim yapıyor.
Aa. <laughs> Kapat.
Aa! Ama yavaş sürülür.
Kapat ağzını. Oldu.
İlk makyajına göre gerçekten de güzel. Tabii ki de kusurlar var ama başarılı.
Gayet güzel.
Bugün makyajımı abim yapıyor. Bakalım prensese mi döneceğiz yoksa maymuna mı?
Oo, bana güveniyor musun?
Güveniyorum.